Adnan Oktar'a yönelik suikast planı ortaya çıktı. İstinaf Mahkemesi'nin bozma kararının ardından, kumpasın sonuçsuz kalacağı telaşına kapılan husumetli kişiler, yakında başlayacak yeniden yargılama süreci öncesinde yeni planlarını açıkladılar. Uygun ortamı hazırlayıp, Sayın Adnan Oktar'a suikast düzenlemek. Önce güya cezai ehliyetinin olmadığı iddiasıyla Adli Tıp Kurumu'nda gözlem altına aldıracaklar, sonra da bir şekilde canına kastedecekler. Bu planlarını kendi sosyal medya hesaplarında da kimseden çekinmeden açıkça ifade ettiler. Önce Yenibosna, oradan Zincirlikuyu istikametine diyerek, Yenibosna'daki Adli Tıp Kurumu'na ve Zincirlikuyu Mezarlığı'na işaret ettiler. Planın ilk adımı, Adli Tıp Kurumu'nda gözlem altına aldırmaktır. Oysa Adnan Bey'in akıl sağlığına ilişkin tüm iddialar, bugüne dek resmi kurumlar tarafından hep yalanlanmış ve akıl sağlığının tam olduğu raporlanmıştır. Bunlar, devlet hastaneleri tarafından verilen beş ayrı tam teşekküllü sağlık kurulu raporları, on sekiz ayrı uzman hekim tarafından verilen raporlar, Adli Tıp Anabilim Dalı Başkanları tarafından verilen iki ayrı adli tıp mütalası, Gülhane Askeri Tıp Akademisi tarafından verilen sağlık raporudur. Bu yüzdendir ki, husumetlilerin suikaste zemin oluşturmak için başvuracakları böyle bir talebin kabul edilmemesi ve böyle bir tuzağa adli makamlarımızın alet edilmemesi hayati önem arz etmektedir. İstinaf Mahkemesi'nin esastan bozma, beraat ve tahliye kararları sonrasında, hukukun işlediğinde, Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarının tüm sahte suçlamalardan beraat edeceklerini anlayan kumpasçıların, son çare olarak başvurdukları bu suikast girişimine karşı gerekli önlemlerin alınmasını, emniyet ve yargı makamlarımızdan acilen talep ediyoruz.